Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce Ankara'da bazı gazetecilerle birlikte kahvaltı yapmış. Bu kahvaltı sonrasında da gazetecilere bir açıklamada bulunuyor Muharrem İnce. Diyor ki Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adaylığı için Rıfat Hisarcıklıoğlu'na gitti, teklif sundu. Ancak diyor Rıfat Hisarcıklıoğlu bu teklifi kabul etmez. Çünkü korkar. Rıfat Hisarcıklıoğlu'ndan da bu konuyla ilgili bir açıklama geldi ve şunları söylüyor. Diyor ki Rıfat Hisarcıklıoğlu, şahsıma Cumhurbaşkanlığı adaylığı teklifi yapıldığı iddiası kesinlikle yalandır. Yani kendisine böyle bir teklif yapılmamış. İnşallah doğrudur, inşallah yapılmamıştır. Hisarcıklıoğlu'nun Erdoğan karşısında hiç şansı yok. Kaldı ki Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu varken aday aramaya da hiç gerek yok. Millet İttifakı seçmeninin büyük bir bölümü Mansur Yavaş ve İmamoğlu'nun adaylığını destekliyor. Başka da aday aramaya gerek yok. Çünkü başka bir adayın baktığımızda Erdoğan karşısında şansı yok. Hele hele Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun hiç şansı yok.